Şimdi bu çizim doğru mu diye ChatGPT'den onaylayamadım ama gözüme çarpınca da paylaşmak istedim. Şu bereket kültü Anadolu'da da var arkadaşlar, Roma'da da var. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Bütün çizimler hani hep kolektif bilinç deniliyor ya, sanki insanlar tarafından bilinmiş gibi yer yer aktarılmış. Gördüğünüz şekil ayrıca Hint mitolojisinde de gördüğünüz üzere yapılan heykellerde var. Yani şekillerin benzerliği derken bunu kastediyorum ki bunun gibi birçok şekil var. Bir tanesini daha göstereyim. Bu da mesela İrlanda'da. Nereden geldik? Avustralya. Nereye gittik? Hindistan. Neredeyiz? İrlanda. Çizimlerde benzer. YouTube'dan bir uyarı almak istemediğim için görüntüleri kapadım. E, vajinası açık tanrıçalar diyeyim. Dünyanın çeşitli yerlerinde görülünce bazı insanlar dediler ki bunlar işte zamandaki cinler de dediler. Çünkü bazı dini araştırıcılar, bunlar bilimsel değil, altını çiziyorum. Yaptıkları araştırmalarda şunu diyorlar, işte dünyada insanlıktan önce yaşayan metafizik varlıklar vardı deniliyor. Burada metafizik varlıklardan kastettikleri cinler, ifritler. İşte şey deniliyor, insanlar semavi dinler gelmeden önce de çeşitli ritüeller yaparak e, bu varlıkları görebiliyorlardı diyorlardı. Hatta bu varlıklarla ilişkiye girenler de olmuş. Bunun üzerine işte Azazel denilen bir varlıktan bahsediliyor. Azazel dünyaya bir set çekiyor ve dünyanın bu metafizik varlıklarla, daha doğrusu dünyadaki insanların bu metafizik varlıklarla iletişimini kesiyor. Ancak insanlar bunları tanrı olarak belirledikleri için ve tanrı olarak taptıkları için çeşitli ritüellerini yapmaya devam edip bu varlıklarla tekrar iletişim kurmaya çalışıyorlar. Şimdi bu işin dini boyutu ve benim hayatımın hangi dönemde araştırdığımı bilmiyorum ama çok bilmediğim bir konu. Burada şuraya gelmeye çalışıyorum. Dini yönden okuma yapan, araştırma yapan çoğu araştırıcı e, aslında bu uzaylıların cin olduğunu, kimilerine göre de bu uzaylıların melek olduğunu düşünüyorlar. E, o yüzden işte kötü uzaylılara cinni varlıklar deniliyor, iyi uzaylılara da işte melek deniliyor. Ve insanların bunları işte Azazel dönemine kadar gördükleri söyleniyor. Hatta işte yine çok bilmediğimden söylüyorum, Yahudilikte bahsedilen düşmüş meleklerin bu hikayeyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. İşin o kısımlarını bilmiyorum. Okuduğumda bir şey bulabilirsem paylaşırım. Yine bu araştırıcılar devam ediyor. Deniliyor ki işte bu İslamiyet'ten önce Kabe'de tapılan Lat, Uzza, Menat gibi putların aslında geçmişte cinleri temsil ettiği, dünyayı ziyaret eden metafizik varlıkları temsil ettiği söyleniyor.